Dış basında Dışişleri Bakanlığı Müsteşarı Feridun Sinirlioğlu'nun doksan sekiz kırk beş kilometre derinliğinde bir güvenli bölge oluşturma konusunda Amerika ile Türkiye'nin anlaştığını, P Y D ve IŞİD'in bu bölgeye girmesi halinde Türkiye ve Amerika tarafından vurulacağını söylediği yönünde haberler yer almıştı. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Mark Toner, Sinirlioğlu'na dayandırılan anlaşma iddiasının gerçeği yansıtmadığını söyledi. Toner, herhangi bir bölge konusunda herhangi bir anlaşma yok. IŞİD'le mücadelede anlaştığımız konu Türk üslerini kullanmak, baştan beri güvenli bölge, güvenli alan gibi tanımlayıcı sözcükler kullanmama konusunda duyarlıyız. Odağımız IŞİD'in bölgeden çıkarılması diye konuştu. Amerika'nın P K K'yı yabancı terör örgütü olarak gördüğünü de dile getiren Toner, Türkiye'nin kendini savunma hakkını desteklediklerini ancak Amerika'nın önceliğinin Suriye ve Irak'ta kritik bölgeleri ele geçiren IŞİD'den kurtulmak olduğunu belirtti. Dışişlerinden yapılan açıklamada ise Müsteşar Sinirlioğlu'nun bir grup gazeteciye verdiği demecinde IŞİD'den arındırılacak bölgenin fiilen bir güvenli bölge haline geleceğine dair Amerikan basınında da haberler yer aldığını belirttiği ifade edildi.